Yâr-i sadık bilir halden, aşk dersini alır gülden, karşılıksız ta gönülden sevenlere selam olsun. İmam Rabbani Hazretlerinin bir komşusu vardır dostlar. Müslümandır ama zamane Müslümanları gibi dinle pek alakası yoktur. Namaza uzak, zikre uzak. Sorarlarsa elhamdülillah Müslümanım diyen ama hiçbir vecibeyi yerine getirmeyen bir komşusu. Günler uzar ve İmam Rabbani'ye bir haber gelir. Komşunuz sekarat halindedir, ölüm döşeğindedir. Günahkardır ama komşuluk hakkıdır diyerek gider İmam Rabbani Hazretleri. Bir bakar ki yüzünün halleri cehennemlik bir insanın halleri gibidir. Rabbine yönelir, kalbine nazar eder. Bir bakar ki kalbi kapkaradır, simsiyah. Kalbinde zerre kadar iman yoktur. İmansız ölecek diye İmam Rabbani Hazretleri endişelenir. Dua eder, dua eder, kalpte hiçbir aydınlık olmamaktadır. Bunun üzerine üzülür, eve gider. Gusül abdesti alır, iki rekat tövbe namazı kılar ve alnını secdeye koyup, Ya Rabbi, galiba benim bir günahım var, komşuma faydam dokunamadı, onun imanını kurtarmaya ben vesile olamadım. Sen beni de komşumu da affeyle ya Rabbim diyerek gözyaşı döker. Hızır Aleyhisselam gelir mana aleminde. Ey imam, senin bir günahın yok. Ama senin komşun Yahudilerin mayasız bayramında lavaşa soğan sararak yedi. Onlara benzedi. Bu amelinden dolayı da Rabbim onun imanını kalbinden aldı. Çünkü o Müslümanlara yakışmayan bir iş işledi. Ama Rabbim şu yaptığın duanın hürmetine onun imanını kalbine geri verdi ve az önce iman ile öldü.
Ne kadar basit bir şey değil mi dostlar?
Şey değil mi dostlar?
Lavaşa soğan sarıp yemek ne kadar da tatlıdır, ne kadar da güzeldir.
Lavaşa soğan sarıp ne kadar da tatlı, ne kadar da güzeldir.
Ama bunu Yahudilerin değer verdiği bir günde yapmak insanın imanına mal olur.
Ama bunu Yahudilerin değer verdiği bir günde yapmak imanına mal.
Allah muhafaza.
Allah muhafaza.
Şimdi önümüzde yılbaşı gecesi var.
Şimdi önümüzde yılbaşı gecesi var.
Şimdi önce bir şunu anlayalım kıymetli dostlar.
Anlayalım kıymetli dostlar.
Yılbaşı gecesi miladi takvimin yıl dönüm gecesidir.
Yılbaşı gecesi miladi takvimin yıl dönüm gecesidir.
Bunun Hristiyanlıkla bir bağı yoktur, doğrudur.
Hristiyanlıkla bir bağ yoktur. Doğrudur.
Hz. İsa'nın doğumu da 24'ü ile 26'sı arasında kutlanır.
İsa'nın doğumu da 26'sı arasında kutlanır.
Ama mesele şu, bu olaya kim sahip çıkmaktadır?
Ama mesele şu, bu olaya kim sahip çıkmaktadır?
Yılbaşı kutlamaya kim sahip çıkmaktadır?
Yılbaşı kutlamaya kim sahip çıkmaktadır?
Hristiyanlar.
Hristiyanlar.
Şunu unutmayalım.
Şunu unutmayalım.
Eğer ki Hz.
Eğer ki İsa'nın doğumunu kutluyorsak,
İsa'nın doğumunu kutluyorsak, Peygamber Efendimizin yaptığı gibi yapılır.
Peygamber Efendimizin yaptığı gibi yapılır.
Nasıl yani? Peygamber doğum günü mü kutladı?
Peygamber doğum gününü kutladı.
Evet.
Evet.
Bir gün sorarlar Efendimiz'e, Ya Resulallah, niye pazartesi günleri oruç tutarsın?
Sorarlar Efendimiz'e, Ya Resulallah, pazartesi günleri oruç tutarsın.
Ben o gün doğdum.
Ben o gün doğdum.
Doğduğum güne hürmet ederim.
Doğduğum güne hürmet ederim.
Yılda bir gün değil, ayda bir gün de değil.
Yılda bir gün değil, ayda bir gün de değil.
Her pazartesi Peygamberimiz doğum gününü kutlardı.
Her pazartesi Peygamberimiz doğum gününü pastalarla değil, maytaplarla değil, eğlencelerle değil,
Ama pastalarla değil, mumlarla, maytaplarla değil, eğlencelerle değil, oruçla, hamdle, namazla, dua ile, zikir ile.
oruçla, hamdle, namazla, dua ile, zikir ile.
Hz. İsa'nın doğum gününü kutlayacaksak ben İsa peygamberime, Musa peygamberime, Hz.
İsa'nın kutlayacaksak, İsa peygamberime, peygamberime, Hazreti Adem'den
Adem'den Efendimiz'e kadar gelen bütün peygamberin doğum gününü yad eder, o gün onlara Fatiha okurum.
doğum yad eder, Fatiha okurum.
Ama
Ama
Hristiyanlara uyarak, eğlenerek
Hristiyanlara uyarak, eğlenerek
ve onlar gibi olmaya çalışarak insanın imanı gider dostlar.
onlar gibi olmaya çalışarak imanı gider dostlar.
Allah muhafaza.
Allah muhafaza.
Şu dünyadan layıkıyla imanımızı kurtararak bir ölsek, vallahi gerisi kolay.
Şu dünyadan kurtararak bir ölsek, vallahi gerisi kolay.
Allah aşkına Müslümanca yaşamayı, Müslüman gibi ölmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Allah aşkına Müslümanca yaşamayı, Müslüman bize nasip eylesin.
Gününüz ve geceniz aydın olsun.
Geceniz aydın olsun.
Kanalımızı takip etmeyi ve tavsiye etmeyi unutmayınız dostlar.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız dostlar.
Eyvallah.
Eyvallah.